Ciao ragazzi, tutti, tutto bene? Merhaba arkadaşlar. Son dersimiz, bu dönemin son konusu olan congiuntivo'yu bugün size anlatacağım. Evet, vaktinizi harcamadan hemen e, slayta geçelim. Çünkü oldukça önemli bir konu bu konu. İkiye böldüm. İki e, sunumda anlatacağım. Bu congiuntivo bir. Nedir congiuntivo? Arkadaşlar, congiuntivo dilek kipidir. Ee, yani istiyorum ki sen benimle gelesin ya da senin benimle gelmeni istiyorum ya da işte senin zeki olduğunu düşünüyorum tarzında e, cümleleri biz congiuntivo ile kurarız. Yani bir öznellik vardır. Kendi fikrini, duygunu, düşünceni, korkunu anlatırsın. E, ipucu kesinlik olmayacak. Kesinlik e, olmayan cümlelerde kullanacağız. Zaten kullanım alanları çok fazla, belli bağlaçlar, belli cümle yapılarıyla. O yüzden hani başlangıç olarak sadece birkaç cümleyle anlatmak istedim. Evet, hemen fiil çekimine baktığımızda fiil çekimi bizim için yeni değil. Gördüğünüz gibi imperativo üçüncü kişi yani lei çekimi. Ne öğretmiştim ben sizlere? Are için i, ere, ire için a. Hatta çekim oldukça kolay. Ben, sen, o, io, tu, lei de çekim aynı. Noi çekimi de zaten presente ile aynı. Yani yine iamo iki var gördüğünüz gibi. Voi için iate, ate değil artık hepsinde iate. Hani are, ere, ire gözetmeksizin hepsinde aynı. E, loro çekiminde ise hani bu ilk ana çekime no ekliyorsunuz. Parli ise parlino, veda ise vedano, finisca ise finiscano, partano gibi. Yani e, ilk çekimi bilmeniz ve e, voi çekimini bilmeniz yeterli gibi gözüküyor, değil mi? Yani fiil çekiminden gözünüz korkmasın. Önemli olan dediğim gibi kullanım. Yani herhangi bir artık düşüncenizi, duygunuzu başka kimseyle, durumla ilgili belirtebileceksiniz. Evet, hızlıca geçiyorum. Düzensiz listesine kendiniz ayrıca bakarsınız. Size bahsetmiştim yine imperativo'da değil mi? Hani düzensizlerin birinci kişisine gidelim. Presente'de andare, vado'ydu. Bunu A yaptık. Bu şekilde oluyordu çoğunluğu. Fiil çekimi irregolari. Evet, asıl geldik konuya. Quando usiamo il congiuntivo? Evet, esprimere opinione, fikir beyan ederken. Yani pensare buradaki düşünce belirten fiillerle kullanacağız. Bakın, e, önemli olan bir şey görüyor musunuz burada?
Penso che ci siano dei problemi riguardanti il lavoro. İşle ilgili problemler olduğunu düşünüyorum. Credo che abbiano molto difficoltà nel congiuntivo. Congiuntivo'da çok zorluk çektiklerine inanıyorum. Ritengo che sia il mio dovere avvertirti. Benim e, seni uyarmanın benim görevim olduğunu düşünüyorum. Yani yaptığını ettiğini gibi cümleler. Ama bakın congiuntivo hep penso che, credo che, ritengo che yan cümlede kullanılıyor arkadaşlar. Hepsine baktığınızda evet. Esprimere speranza, attesa, desiderio, volontà, preferenza. Yani umut, beklenti, istek, tercih belirten fiillerdir. Her zaman yani ana fiille yan cümlenin öznesi, pardon, ana cümlenin öznesiyle yan cümlenin öznesi birbirinden farklı olacak. Yani speriamo, biz umuyoruz ki tutto vada come desideriamo. Her şey istediğimiz gibi gider. Yani her şeyin istediğimiz gibi gitmesini umuyoruz. Yan cümle. Burada öznem tutto, ana cümlede öznem biz. Umarım biraz daha netleşmiştir. Augurarsi, işte dilemek, aspettare, attendere gibi beklenti içinde olmak, non vedere l'ora, sabırsızlanmak, non vediamo l'ora che arrivino le vacanze estive. Yaz tatilinin gelmesi için sabırsızlanıyoruz. Yine öznem vediamo, biz, yan cümlenin öznesi le vacanze estive. Yani istiyoruz ki, sabırsızlanıyoruz ki yaz tatilleri gelsinler. İki cümleyi birleştiriyorum. İki cümlenin de öznesi farklı ve ana cümledeki fiilin anlamı kesinlik belirtmiyor. Tekrar söylüyorum, bu çok önemli. Duygu, düşünce e, belirten e, fiilleri kullanıyoruz. Netlik olmayacak. Devam. Ee, sizde slide olacak P D F. Tekrar cümleleri her, her birini açıklayamayacağım. Fiilleri biliyorsunuz, anlamlarını, cümleleri açıklarsınız. Evet. Esprimere dubbio, incertezza ya da non sapere. Dikkat edin. Sapere kesinlik bildirir. Mesela so che sei intelligente. Senin zeki olduğunu biliyorum. Bilmek net. Ama bir şeyin olup olmadığını bilmemek bir belirsizliktir. Netlik yoktur. O yüzden congiuntivo kipi kullanırım. Yani dilek kipi kullanırım. Dubitare, avere il dubbio. Dubito che vengano stasera. Bu akşam geleceklerinden şüpheliyim gibi. Non sapere se, non so se tu mi capisca completamente. Beni doğru anlayıp anlamadığından emin değilim. Bilmiyorum açıkçası gibi. Non sono sicura che gibi. Yani bir önceki slaytta. Evet, burada attenzione demişim. Essere sicuro ve sapere indicativo alır. Yani congiuntivo kullanılmaz. Yani sono sicuro che tu vinci. Eminim ki sen kazanacaksın ya da sono sicura che tu superi l'esame. Sen sınavı geçeceksin eminim. Yani ki buna eminim. Buralarda congiuntivo yan cümlede yani olsa, ke'li bir cümlede bile olsa kullanılmaz. Çünkü öncelikle netlik var. Yani fiil Buna bakıyoruz arkadaşlar. Fiilin anlamı netlik içeriyor mu yoksa duygu, düşünce, işte şüphe, istek, umut gibi anlamlar mı barındırıyor? Eğer ikincisi ise yan cümlede congiuntivo kullanıyoruz. Devam edelim. Esprimere permesso, accordo, decisione. Yine e, izin, işte aynı fikirde olmak, fikir, e, şey karar e, ve proposta, teklif gibi. Yani permettere, non permetto che facciate pettegolezzi. Burada dedikodu yapmanıza izin veremem. Ben izin vermiyorum neye? Dedikodu yapmanıza. Lascia che mi esprima. Bırak kendini bana ifade etsin gibi. Sopportare, tahammül etmek. Non posso sopportare che non mi trattiate male. Hı? Bana kötü davranmanıza tahammül edemiyorum gibi. Esprimere divieto ordine, emir, yasak bildirirken, yine ifade ederken proibire, vietare gibi. Proibisco, vieto che usciate durante l'esame. Sınav sırasında çıkmanızı yasaklıyorum. Sınav sırasında çıkmanız yasak. Ya da ordinare, emretmek. Ordino che smettiate di chiacchierare tra di voi. Kendi aranızda konuşmanızı kesmenizi emrediyorum gibi. Esprimere richiesta di attenzione. İşte yine böyle dikkat çekme fiilleri. Stare attenti, dikkat edin. Fate attenzione gibi. Fate attenzione, state attenti che vi abbiano dato i fogli corretti. Dikkat edin ki size doğru sınavlar verilmiş olsun. Size doğru belgeler verilmiş olmasına dikkat edin. Gibi durumlarda bakın. Bakalım, devam ediyorum. Kullanım alanı oldukça geniş. Ee, o yüzden hani bir gün duygu, düşünce, fikir presente'de de yazsanız çok ihtiyacınız olacak buna. Esprimere paura, işte şüphe, korku, esprimere necessità. Evet, e, bu yine bakın burası önemli. Bisognare, avere bisogno, ihtiyaç var, ihtiyacım var, gerekli. Bunlar hep gerekli anlamına gelen şeyler. Bisogna che andiate dall'altra parte. Diğer taraftan girmeniz gerekli. Hani bir güvenlik görevlisi kapıda bekler. Bu taraftan değil, diğer taraftan da. Bisogna che, gerekli ki siz diğer taraftan gelin gibi. Yine occorre anlamı da aynıdır. Occorre che si faccia la scelta giusta. Doğru ter tercihin yapılması gerekli. Ya da ci vuole lazım, gerekli demek yine. Ci vuole che aggiungiate un po' di olio. Biraz yağ eklemeniz gerekli gibi. İhtiyaç belirten. Esprimere stato d'animo, yani ruh hali belirten fiiller. Piacere, ci piace che ci siate studiosi. Çalışkan olmanız hoşumuza gider. Ya da dispiace, hoşumuza, bizi üzer gibi. Ci dispiace che stiate diventati pigri ultimamente. Son zamanlarda e, tembelleşmeniz bizi üzüyor. Essere contento, essere preoccupato diye arkadaşlar bu devam eder.
Espri, espressioni impersonali yine bu da çok tipik bir kullanımdır. Congiuntivo kullanımıdır. İşte si dice, e, impersonali neydi? Yapılır, edilir, gidilir. Hani şehir anlatımında yapmıştık. Bu tarz e, şu iki tarafta aslında impersonale, hani genel geçer yapılar için kullanıyorduk. Öznesi belli değil. Hani benim için, senin için değil, herkesi kapsadığı için özne yok. Belirsiz özne. Bu gibi genel geçer yapılarla yan cümle kurulumunda hani özne farklıysa yan cümle gerekiyor. O zaman congiuntivo kullanıyoruz. Si dice che ya da derler ki, deniliyor ki la sua politica abbia devastato alcuni settori principali. Onun politikası bazı sektörleri, ana sektörleri mahvettiği söyleniyor. Ha, kim söylüyor? Ben mi, sen mi? Belirsiz bakın. Si racconta si narra che, anlatılıyor ki si è innamorato di un nobile ragazzo, asil bir gence aşık olduğu söylenir, söyleniyor gibi. Importa che siate puntuali. Dakik olmanız önemli. Può darsi, può essere, olabilir demek. Può darsi che lui stia sbagliando come al solito. Her zamanki gibi hata yap yapıyor olabilir gibi. Yine burada bakın essere ve aggettivo ya da e, avverbo, sostantivo, yani è bello, non è bello. È bello che mi abbiate invitato alla festa. Bakın e, bunlarla her zaman congiuntivo kullanılacak diye bir şey yok. Tekrar ediyorum. Üzerine basıyorum. Eğer bunları açmak istiyorsanız, yani o yan cümlede kişi belirliyse, yoksa hani şunu görmüştük, spor yapmak iyidir. È bello fare sport. Tamam mı? Mastar geliyor demiştik. Hatırladık mı? È bello e, ya da è importante bere acqua gibi. Ama senin su içmen gerekli. E, spor yapmak güzel, senin spor yapman güzel diyorsan, yani è bello che tu faccia sport. Anlatabiliyor muyum? Yani orada ne yaptın? Herkes için olmuyor. È bello fare sport. Hepimiz için spor yapmak güzeldir. Ama ne yaptım? Senin spor yapman güzel. İşte burada congiuntivo lazım. Çünkü bir yan cümle oldu. È bello başka bir cümle. Senin yapman başka bir cümle. İki cümle birleşiyor. Bu yapılarda işte è pericoloso che tu beva troppo alcolici. Çok fazla alkollü senin içmen tehlikeli gibi. È logico che ci ripensiamo. Tekrar düşünmemiz mantıklı olan gibi yapılarda. Ya da bakın è meglio che tu rimanga qua. Senin burada kalman daha iyi. İşte hastasın, yataktan çıkmaman daha iyi. È meglio che tu stia a letto, sei molto malato diye devam edebiliriz. Yani bununla ilgili bir essay, yani bir böyle düşünce yazısı yazmamız lazım. Farklı farklı kullanımlarını eklemeniz lazım. Çok o zaman daha net oturur.
Evet, ricordatevi. Ee, ilk slaytımızın yani ilk sunumumuzun sonuna geldik congiuntivo kullanımları ile ilgili. Congiuntivo usiamo quando i soggetti della frase sono diversi. Yani öncelikle, değil mi? Yani hep söylediğim gibi iki cümlenin öznesi farklı olacak. Yani io penso che lei abbia ragione. Ben düşünüyorum onun haklı olduğunu. Lei vuole che io finisca il mio lavoro. Benim işimi bitirmemi istiyor. Lei, o istiyor ki ben işimi bitireyim. Yani speriamo che loro tornino presto. Onların hemen dönmesini e, umuyoruz. Sono contento che voi siate felici. Mutlu olmanıza memnunuz gibi. Bakın hep özneler farklı ve ana cümleler işte penso, vuole, speriamo, sono contento. Duygu belirten e, fiiller. E, eğer iki taraf aynıysa, yani genel geçer bir şeyden bahsediyorsak, herkesi kapsıyorsa, özellikle bir özne koyma ihtiyacımız yoksa mastar veya preposizione gelir. Yani mesela io penso di avere ragione. Haklı olduğumu düşünüyorum. Bakın her ne kadar bu yapıda bir siz e, şey görmeseniz de, hani mastar, çekimsizlik olsa da anlam barındıran kendi için söylenilen bir cümledir. Yani haklı olduğumu düşünüyorum, olduğumu Türkçe'de çevirdiğimizi düşünüyorum. İki hani yan cümleyle temel cümlenin öznesi, kişisi aynı. O yüzden mastar, eğer mastardan farklı olarak bir edat alıyorsa edat mastar kullanılır. Di, a, con neyse. Lui vuole finire il mio lavoro. Her zaman kurduğumuz cümle. O işi bitirmek istiyor. Kim istiyor? O. Kim bitirecek işi? O. O yüzden direkt mastar. Ve yani dediğimiz gibi e, bu fiillerde her zaman netlik olmayan duygu, düşünce, işte izin, emir gibi böyle anlamları olan ya da işte e, kişisiz öznelerle, e, fiillerle kullanılan yapılarla kullanılır arkadaşlar. Bir sonraki e, congiuntivo e, slaytımızda da e, özellikle çok fazla bağlaç var. Bunlarla kullanılan. Onları göreceğiz. Ve e, bir de bir geçmiş zamanını hani ne durumlarda kullanılır. Ama bugün anlattığım temel olan en önemlisi bu slaytı anlamış ve uyguluyor olmanız. Statemi bene ragazzi, spero che voi abbiate capito questo. Umarım ki bunu anlamışsınızdır. Se avete de- delle domande, per favore scrivetemi. Arrivederci, buonanotte, ciao.